Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2011 yılında yazdığım İrtica Söylemleri ve Terör Olaylarının Perde Arkası başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Türkiye'nin gelişmesinden ve ilerlemesinden rahatsız olan kimi yabancı devletlerin sinsi planlarının olduğu ve bunlarda zaman zaman devreye soktukları herkesin malumudur. Aynı şekilde kurdukları rant düzeninin bozulmasını istemeyen kimi çıkar gruplarda zaman zaman bu devletlerle işbirliği yapmakta ve ortak hareket etmektedirler. Dolayısıyla meseleye geniş açıdan bakıldığında rahatlıkla görüleceği üzere yarım gönüllü inananlarla hiç inanmayanların işbirliği içinde oldukları, pis planları yaptıkları ve bunları da başarıyla uyguladıkları söylenebilir. Dolayısıyla Müslümanların da uyanık olması gerekiyor. Nitekim bu tipler İslam tehlikesi ve terör tehdidi argümanlarını kullanarak milletin daha çok ileri demokrasiye, hukukun üstünlüğüne ve insan haklarına sahip olmasını engellemeye ya da geciktirmeye çalışmaktadırlar. İşbirliği içerisindeki bu şer odakları İslam tehlikesi var, irtica hortladı yönündeki iddialarını ispatlamak ve hain emellerine, amaçlarına ulaşmak için medya imkanlarını kullanarak zaman zaman şu tür söylemlerle, şu tür yöntemlere başvurmaktadırlar. 1. Bakın ne diyorlar. Yıllardır gözlemimizi paylaşıyoruz. Okullarda dini eğitim artıyor. Neden din dersleri zorunlu? Öğrenciler namaz kılarken yakalandılar. Okulda toplu ibadetler arttı. Genç kıza zorla başörtüsü taktırdılar. Mini etekli kıza saldırdılar. Vesaire manşetlerle irtica tehlikesinin arttığı hissini uyandırıp sürekli ve bilinçli olarak bu yaygarayı koparmaktadırlar. Münferit hadiseleri genelleştirerek sanki toplumda bunlar oluyormuş gibi bir algı uyandırmaktadırlar. 2. Plajlara kısıtlama getirildi, mayo yasaklandı, artık vatandaş denize giremez oldu, kılık kıyafete karışanlar çoğaldı, yaşam tarzımıza müdahale ediliyor. Haberleri gündemi belirlemeye, haberleriyle bu tür haberlerle gündem belirlemeye ve kafa karıştırmaya devam etmektedirler. Oysa kimsenin yaşam tarzına müdahale edildiği yok. Herkes yaşamını özgür bir şekilde yıllardır yaşıyor, uyguluyor. 3. Alkol kullanımına sınırlamalar getirildi. Bunlar yakında alkolü de yasaklarlar. İçki içilen yerlere ruhsat vermiyorlar. İçki satışlarını azaltmak için sürekli zam yapıyorlar gibi haberlerle emellerine ulaşmaya çalışmaktadırlar. 4. Kadınların giyimine karışıyorlar. Kadınları zorla çarşafa sokacak bunlar. Kadınlar istedikleri gibi giyinemeyecek. Kadınlara zorluk çıkartan yeni düzenlemeler yolda. 4 kadınla evlilik gündemde gibi manşetlerle hem dışarıdaki dostlarına hem de içeride beyinleri yıkadıkları kendileri gibi düşünenlere mesajlar vererek onları da yanlarında tutmayı başarmaktadırlar. Hep yalan haber ve millet de bunlara inanıyor. Dolayısıyla bilmek gerekir ki bu adamların niyetleri ve amaçları başkadır. Öte yandan bunlar uluslararası alanda da çalışmalarını aralıksız devam ettirmekte ve zaman zaman şu tür söylemlere sarılmaktadırlar. 1. Türkiye'nin ekseni kaydı. Bunlar Batı'yı bırakıp Arap İslam ülkelerine yaklaştılar. Türkiye nereye gidiyor? Bunların asıl amacı ne? Ülkeyi Batı'dan kopartmak istiyorlar vesaire vesaire vesaire. 2. Komşularla sıfır sorun politikası fos ve boş çıktı. İran'la ticari alanda işbirliğini artırdılar. Amaçları ne bunların? Amerika, Avrupa ve İsrail bu duruma ne der?
Ülkenin dış politikasını bunlar alt üst ettiler. Komşularla maksimum işbirliği projesi de boş çıktı. Bunlar herkesle kavgalı zaten. Batılı dostlarımız çok tedirginler. Bunlar amma da zikzak çiziyorlar. Bunların yaptığı politika bir adım ileri, bir adım geri. Bunlar ülkeyi sattılar. Bunlar İran'a yaklaşıyorlar. Ülke elden gitti. Yakında Türkiye Malezya taşıyacak. Vesaire vesaire vesaire. 3. Bunların amacı ülkeyi İslamlaştırmak. Yakında şeriat getirecek bunlar. Bunlar para için her şeyi yaparlar. Ülke elden gidiyor. Öldük, bittik, mahvolduk. Sevr yine hortladı. Bu kadar aymazlık neden? Ve benzeri konularda savaş çığırtkanlığı, felaket ve şehamet tellallığı yapmaya devam ederler. Halkı ikna edemedikleri ya da kandıramadıkları zaman bu sefer halka dönüp hakaret ederler. Bidon kafalı, göbeğini kaşıyan adam aptallar gibi ağzı anlamayacak yakışıksız söz ve ifadelerle, çirkin sözlerle saldırırlar. Bunlar fonlandıkları dış güçlerden aldıkları yardımlarla hareket ederler. Söylentiler ve şayialar çıkarmakta da mahirdirler. Aslı esası olmayan şeyleri varmış gibi göstererek milleti kandırmaya uğraşırlar. Etkili olamazlarsa da en azından ön yargılı, kendi yandaşlarını kandırmayı ve yanlarında tutmayı başarırlar. Papağan gibi her duyduklarını sağda solda tekrarlayan ve sorgulamadan inanan bu adamlar da bunların peşinden gitmeye devam ederler. Hep benim bunlardan da dostlarım var. Uyarıyorum, etmen, eylemen, inanmam, bunların peşinden gitmen diye. Hala gidiyorlar. Ne yapayım? Ben uyarı görevimi yıllardır yapıyorum. Sözlü hale getirmiştim, yazılı hale getirmiştim. Al, sözlü hale de getirdim. Buyursun herkes okusun. Bak 10 sene önce yazdığım sanki bugün gibi. Bugün de aynı şeyleri tekrar ediyorum. Bu şer odakları terörün bitmesini asla istemezler. Amaçlarına ulaşmak için terörden bile medet umarlar. Terör örgütleriyle işbirliği içine girerler. Hepsi sırtını bir terör örgütüne dayamıştır. Terör örgütü çok ve bunların hepsi de birine dayamıştır. Onları taşeron olarak kullanırlar. Terör örgütü sayesinde demokratikleşmeye engel çıkartırlar. Gazete ve televizyonlarda sürekli terör örgütlerinin propagandasını yaparlar. Örgütün eylemlerini abartarak ve tekrar tekrar televizyonlardan göstererek milletin moralini bozarlar. Yeni anayasa yapılmasın ve demokratik cumhuriyet kökleşmesin diye feryat-ı figan ederler. Hukukun üstünlüğü yönünde atılacak adımları ulusal güvenlik gerekçeleriyle etkisiz hale getirmeye, işlevsiz hale getirmeye çalışırlar. Yani onu bahane ederek demokratikleşmenin önüne engel çıkartırlar. Sonra da niye demokratikleşemiyoruz? Neden ileri demokrasi yok diye de yine aynı adamlar söylerler. Onlar tüm bunları yaparken ülkenin gelişmesi ve kalkınması için canla başla çalışanları haksız yere eleştirirler. Bu iyi niyetli insanlar demokrasi ve hukuk içinde kalır ve sağduyu içinde hareket ederlerse bundan son derece rahatsız olurlar. Sürekli sert önlemlerin alınmasını tavsiye ederler. Hem millet hem de millet için çalışanları tuzağa düşürmek isterler. Sürekli olarak şiddeti ve ayrımcılığı körüklerler. Milleti tahrik etmek için bunlar terör önlemede yetersiz kaldılar derler.
Ancak güvenlik kuvvetleri ve yargı kurumu gerekli tedbirleri alıp terör örgütünün şehir yapılanmasını sağlayan bazı akademisyen, politikacı ve gazetecileri ciddi ve sağlam delillere dayanarak tutukladıklarında ise bu sefer yine onlar feryat ederler. Bu resmen sivil dikta. Nerede kaldı basın özgürlüğü? Nerede kaldı ifade özgürlüğü? Nerede kaldı insan hakları? Gazeteciler gözaltına alınıyor. Sansür yine hortladı. Aydınlar birer birer içeri tıkılıyor. Ve benzeri ifadelerle batılı ülkeler nezdinde Türkiye'nin itibarını zedelemek için bütün güçlerini sonuna kadar kullanırlar. Bunlar hem nalını hem de mıhına vurmak konusunda son derece uzmandırlar. İlkesiz, omurgasız ve tutarsız oldukları için dün söylediklerini bugün unuturlar. Hemen nabza göre şerbet verirler. Defalarca yanıldıkları halde utanmadan ve sıkılmadan kalkar, biz uyarmıştık zaten diyerek bir de zeytinyağı gibi üste çıkmaya çalışırlar. Amaçlarına ulaşmak için her türlü çığırtkanlığı, felaket ve şehamet tellallığını yaparlar. Yaşadıkları ülkenin çıkarları yerine işbirliği içinde oldukları batılı ülkelerin çıkarlarını koruyan haberler yapmaya, bu yönde kamuoyu oluşturmaya ve dünya kamuoyunu da etkilemeye ve yanıltmaya devam ederler. Özetle ifade edecek olursak, irtica söylemlerinin ve terör hadiselerinin devamından yana olanlar, bu adamları çok iyi tanımak ve iyi tespit etmek zorundayız. Bunlara Müslümanlar aldanmamalı. Aklı başında bir insan tüm dönen bu dolapları ve hain tuzakları artık fark etmelidir. Zira akıllı bir insan bir delikten iki defa ısırılmaz. Dostlarını ve düşmanlarını çok iyi tanır. Süreçleri iyi okur. Haklı, mantıklı ve yerine değerlendirmeler yapar. Meseleye bütüncül bakar. Duyguyla, sloganla, acele kararla hareket etmez. Niyeti bozuk, fesat adamların farkına varır. Onların oyunlarına gelmez. Gerçek anlamda demokrasinin ülkeye gelmesi, hukukun üstünlüğünün sağlanması, özgürlüklerin genişletilmesi, teknolojik gelişmenin, kalkınmanın ve muasır milletlerle yarışmanın, onları da geçmenin başarılabilmesi için gereken neyse onu yaparlar. Sonuç olarak herkes daha bu dünyada iken ne yaptığına, ne tür kararlar aldığına, kimin yanında durduğuna ve bunları nasıl uyguladığına bakmalıdır. Ahirette kendisini savunamayacağı şeyleri bu dünyadayken söylemekten de yapmaktan da kaçınmalıdır. Keşke falancalar dost edinmeseydim. Ya leyteni lem ettehid fulanen halila diyeceği o gün gelmeden önce aklını başına toplamalı ve sonuna kadar iyi ve güzel olanı, hakkı, adaleti, erdemi ve din kardeşliğini savunmalı, tefrikadan uzak olmalı, birlikte hareket etmeli ve bu ülke için canla başla çalışan insanlara destek olmalıdır. Bölünüp parçalanmamalıdır diyorum. Beni ilgiyle takip eden siz değerli takipçileri saygıyla selamlıyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.